Dudak kalemi gerçekten çok fark ediyor. Öyle kendi dudağınızın çerçevesini yapınca acayip dudak dolgun oluyor. Bir de biraz daha kalıcı olsun diye ben içe de sürüyorum. Pillow Talk da harika zaten, herkes biliyor. Aşırı popüler bir ürün. Üstüne ne sürsem? Bir tane Bassam'ın bir ruju vardı sevdiğim. Onu bulayım. Önce bir takımını süreyim ya da onunla. Yine Pillow Talk. Ay, telefon o kadar aşağıda ki gitgide eğile eğile. Ya da bunu geçeyim üstüne. Biraz böyle nemli olsun. Bu da yine Charlotte.
Asla çok içtim, önümü göremiyorum.